Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Party Panic'te arabayla yapacağım çok çok aşırı güzel hareketleri tanıtacağım sizlere. <clears throat> İlk önce birinci hareketimizi yapacağım. Şuradan şöyle uçacağım. Puf. Al. Uçamadım. Dur bakalım. Şuradan şöyle gelip şöyle uçarsam. Evet arkadaşlar, bu birinci hareketti ve aşırı güzeldi arkadaşlar bu. Şimdi ikinci harekete geçeceğim. Şöyle puf. Evet, bu da aşırı güzel ve çok yüksek uçtum. Bu da ikinci hareket. Hayır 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 ya. Of, başta patlamasaydı keşke. Pat. Tut. Ama bu karakterim bence hiç güzel değildi. Neyse, hemen şöyle başladık. Şöyle döndüm. Üçüncü hareketi yapacağım. Oh. Dur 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 dur. Hadi bakın. Şurada hani bir tane merdivenli bina var ya. Bir tane gri bina var. Sonra bir tane gri merdiven, bir tane gri bina var ve orada da merdiven var. Ben oraya girmeye çalışacağım. Üçüncü hareket de bu. Şimdi geri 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 geri. Oh. Hadi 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 hadi. Yes. Tamam, bu iyiydi ve araba bir yere gidiyor. Arkadaşlar, arabanın üstüne buradan atladım. Geldim, tamam. Üçüncü hareket de buydu. Şimdi dördüncü hareket. Dördüncü hareket için rampa alanına şöyle gitmek istiyorum. Ama bunu hareket olarak saymayın. Tabii bu da güzel, biliyorum. Hadi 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 hadi, koş koş koş. No. Şuradan koş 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 koş. Geri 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 eskale. Tamam. Şimdi buradan böyle geri geri uçacağım arkadaşlar. Bu üçüncü hareket. Bakalım üçüncü hareketi yapabilecek miyim yoksa yapamayacak mıyım? İzliyoruz ve üçüncü hareketi yaptım. Şöyle geri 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 geri. Eskala yes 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 tırtıkala yes tırtık. Hadi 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 hadi. Hadi yes. Bu kaçıncı hareket ya bu? Ay, bu dördüncü hareketti. Şimdi beşinci hareketi yaptım az önce. Şimdi altıncı hareketi yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan. Oh, hayır hadi hadi. Yes! Yes! İlk defa buraya geldim. Bu da altıncı hareket olsun. Altıncı hareket burada. Wow. Dur dur. Uf, bu çok iyi. Hadi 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 hadi. Şimdi yedinci hareketi yapacağım. Bu hareket değil ama sürpriz olsun. Evet. Aynı anda tıkladık. Arabayla maalesef gel. Böyle gideceğim. Hadi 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 go go. Go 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 go. Şöyle uçtum. Hadi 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 hadi. Kesin herkes bunu biliyordur. Abi ben niye böyle oluyorum ya? Rampadan mampadan uçmayacağım ha. Hadi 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 hadi, buradan gideceğim sadece. Düşme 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 düşme. Tamam. Bak en azından buradan böyle. Buradan şöyle bir edepsizlik var. Evin içine girmeyeceğim. Bu videoda girmek istemiyorum. Şimdi buradan böyle geldim ve çok kolaydı. Arkadaşlar ben burayı da yapmayayım. Bak, çünkü önceki videomda yapmıştım. Ve geri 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 o. O. Şimdi buradan da hayaletlerin olduğu yere geçeceğim. 7. hareketi yapacağım. 7. hareket burası. Hadi. Hadi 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 yat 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 yat. Yakı yakı taki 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 taki. Buradan şöyle geldim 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 geldim. Puf, tamam. Önceki videomda hiç şey yapamamıştım.
Tamam. Gel lan buraya. Tıkala tık. Arkadaşlar bakın şimdi çok güzel. Aa! Dur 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 dur. İnanılmaz bir şey yapacağım. Biz normalde burada hayaletler avlıyorduk, değil mi? Evet. Şöyle. Geri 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 geri. Geri. Lan ne oluyor, gelme. Sapık mısın arkadaşım? Buradan şöyle, Allah. Hayır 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 hayır. 8. hareketi yapacağım. Arkadaşlar bu şey aşamalardan oluşuyor. Yani 20 tane hareket var. Bu 20 hareketi de benim yapmam gerekiyor. Şu an ben 20 hareketin 7'sini tamamladım. 20 hareketin 7'sini tamamladım. Hemen girip gidelim. Şöyle hemen koş koş zıbıttı çıkıt. Bir dakika, bir saniye.
Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle hemen geçelim. Birazcık uzun sürdü ama olsun. Bakayım tam sıcak. Şu tavukçuyu eve gidip kesip yemek istiyorum. Çok canım çekti çünkü. Bırak keçi. Yan yan virajlar koptu kayışlar. Gel bakayım. Tamam böyle. Oh, ağzıma vuruyor, bu ne? Göremiyorum önümü. Neresi? Heh, şurasıymış. Tavuğu patlatsam mı ki? Dur dur dur. Önce bir patlatayım, sonra çok güzel yerim. Şöyle. Puf, ben de patlarım ama. Yok, bir daha bir daha yapalım. Çok az oldu. Sen şuraya gel bakalım. Küçük şey. Seni şuranın içine Allah dur. Seni şuraya şöyle. Dur. Al. Tamamdır. Bu bombişkomuzu da patla. Tamam. Olgunlaşmıştır diye düşünüyorum ve gidelim. Vurma. Yan yan virajlar koptu kayışlar. Ben en son 8. hareketi yapacaktım. Önce bir şu tavuğu kızartıp pişirip kesip yiyelim. Sonra devam ederiz. Bilgiler bilmem neler falan filan.
Why did the house go to the doctor? Because it had a window pane.
Önce seni şurada tutalım, bir dur. Bir dur. Önce seni mikrodalgaya atalım. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Seni önce şuraya, seni tamam. Uf, çok iyi. Tamamdır. Şimdi gel bakalım.
How does a penguin build its house?
Şimdi seni doğrayacağım.
It glues it together.
Doğra doğra doğra. Allah, ne oluyor? Doğra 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 doğruyorum doğruyorum. Tamam. Şimdi üstüne basınç uygulayacağım. Şimdi evdekiler hep ben bu mega ile yapacağım.
Tamam. Şimdi seni dur. Lan dur, tavuk gitti. Tavuğu alamıyorum. Tavuk baga girdi. Tamamdır. Tavuk üstüne tavuk. Çok can. Şöyle lan nerede? Neyse önce şunu. Oh, oh, oh. Lan tavuk gitti, tavuk. Tavuk buraya gel. Al sana. O zaman ben de seni denize atarım. Gel buraya. Uçsuz bucaksız bir yere atacağım seni. Balina yesin seni. Gel buraya. Çok mutluyum. Ne oldu tavukçuk he? Ne oldu? Ne oldu? Gel buraya, hemen şimdi seni balinanın ağzına sokuvereceğim. Yes, ye onu balina, ye. Ye onu ye balina kardeş. Yemedin. Aferin. Ben gidiyorum, görüşürüz arkadaşlar. İçine girebiliyor mu? Ana, içine girdim. Dur dur bir dakika. Batmış ya bu gemi. Hayır hayır hayır. Ucuna girsin. Keşke. Şöyle. Tamam, 8. hareketi yapacağım arkadaşlar. Hemen hızla. Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne kadar sizin. <clears throat> Hemen 8. hareketi göstereceğim arkadaşlar sizlere. Tamam. Şöyle hemen gelelim. Çok uzaklara uçmak istediğim için şöyle bu 8. hareket olsun. Şimdi şuradan böyle yeskala yes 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 yes.
Uf, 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 uf. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çakamıyor, çakamıyor. Buraya nasıl geliyorduk ki normalde? He, buradan tı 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 süt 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 diye geliyormuşuz lan buradan. Ben şimdi başına geldim şu binaya. Mavi binaya boşuna gelmiş. Şimdi 9. hareket. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi şuradan. Zıt. Hayır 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 hayır. O. Tamam. Şimdi 10. hareketi yaptım. 9. hareketi yaptım. 10. hareketi de yaptım. Şimdi 11. hareket. Abi geri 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 lütfen. Lütfen. Lütfen hadi hadi. Bir saniye. Tamamdır. Tamam. Hemen şöyle hareketi yapacağım. Zıt. 11. harekette buydu. Aslında bizim ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın buradan şöyle gelip şuraya öyle atlamamız gerekiyor ama biz işte bunu farklı bir şekilde yaptığımız için biz orayı başka türlü kullanıyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi hadi çık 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 çık. Geri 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 geri. Şuradan 11. hareket. Hareketi hareketi. Hareketi gideceğin aramızda. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey çektim dikkat. Bana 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 bana. Bak bak. Hayır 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 ya. Hayır. Ya abi Hayır abi ya. Ya ben ne yapacağım şimdi? Abi hayır ya arkadaşlar. Oraya devam ettiğim yerden devam edelim. Hadi ya. Hadi. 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 Hem rengimi bir dakika. Tamamdır. Turuncu yapalım. Şöyle. Değişik bir karakter hocam arkadaşlar. Şöyle. Hemen gelirse. Tamamdır. Şöyle.
Your party is about to begin. Please do not feed the goobers.
Sonra o 11. hareketten devam edeceğim arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Tamam. Devam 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 devam. Şöyle 11. hareketten devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Bu 11. hareket olsun, aşırı güzel çünkü. Aşırı güzel değil yani, güzel hareket gibi. Çok güzel hareketler bunlar. Bir daha, bir daha. Başla şimdi mutfakta zıbala bala bu. Vay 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 vay. Abi çemberden geçtim, o yüzden 15. hareketten devam edeceğim. Çünkü yani çemberin içinden geçtim ve çok güzel. Hemen şöyle. Bakın. Bu mega mega mega. 16. hareket bu. Yani sık, yani bir yanından silersek 6. hareket gibi. Ama bu şu an 16. hareket. 16. hareket. 16. hareketimiz. Bu hayır hayır hayır. Hayır. Ya, ben de öldü. 16. hareketti o. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Bunu hareket gibi saymayın. Bakın. Şu bakın.
Göstereceğim. Ne oluyor? Aranızda bilenleriniz varsa bunu bana yorumlarda yazın. Bu yazının İngilizcesini bilenler bana yorumlarda yazsın. Kalp atacağım yorumuna. Ve bu adam neden üzgün ve böyle duruyor? Ve bu işaret neyin nesi? Party Panic'i açarken bu işaret karşımıza çıkıyor. Bu işaretin neden oyunda olduğunu bana yorumlarda yazarsanız kalp atarım. Abi şey durmuyor ki. 17. hareketi yaptık. 18. hareket, 18. hareket, 18. hareket, 18. hareket. Dur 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 dur. Hayır. Bu 18. hareket, bu 19. hareket, 19. hareket, 19. hareket. Arkadaşlar bunda arabayı atacağım. Kendim kalacağım. Ananı ya. Şöyle hemen gelelim gelelim. Devam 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 devam. Şöyle. Tamam, 19. hareketi yaptık. Şimdi 20. hareket, 20. hareket, 20. hareket. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan bayağı bir geri gideceğim. Buradan bayağı bir geri gideceğim. Buradan bayağı bir geri gideceğim. Bu rampanın neredeyse öbür ucuna gideceğim. Hayır, hayır, hayır ya. Ya abi. Salak mısınız? Gerizekalı mısınız ya siz? Geri. Sıçacağım böyle işe ya. Affedersiniz de arkadaşlar, yani bu böyle olmaz. Ben de geri geri gidiyorum ya ama yani oyunun da bir şey yapması gerekiyor şimdi yani. Elim de öne gitme tuşunda olsun bir yana olsun. Anana. Geç sıçtım. Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver ya. Of. Tamam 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 tamam. Tamamdır. 20. hareket, 20. hareket, 20. hareket. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar 20. hareketi yaptım. Ve görüşürüz.